Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Bu yaza çok güzel damgasını vuracak olan dizilerden biri de Bay Yanlış dizisi. Sizler için Bay Yanlış dizisinin güzel oyuncusu Can Yaman'dan yepyeni fotoğrafları sizler için sunuyorum. Can Yaman'dan ve Özge Gürel'den kamera arkası çok güzel resimler geldi ve ben de o resimleri sizler için paylaşıyorum. Kamera arkası Bay Yanlış dizisinin birbirinden güzel resimlerinde biz Bay Yanlış dizisinin Özgür karakterinin arabasında, lüks bir arabasını da gördük. Ve sizlere çok güzel resimlerle anlatıyoruz ve çok güzel resimlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de bakıp keyif alacağınız bir dizilerimizden olur. Ve yeni sezona bomba gibi düşecek ve Can Yaman ve Özge Gürel'in birlikte uyumu herkes tarafından konuşuluyor ve herkes Can Yaman'ı Özge Gürel'e yakıştırıyor ve çok güzel bir uyum sağladığını söylüyor. Evet arkadaşlar, umarım sizler de bu dizini izleyip keyif alacağınız bir dizi olur. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.